Ramazan bayramınız kutlu olsun be ya. Hı? Riky ne diyorsun bugün ne bayramı ya? Aga Ramazan bayramın kutlu olsun bu arada. Bugün ne yapacağız aga? Tamam o zaman hazırlan gidiyoruz. Yok sanayiye gidiyoruz birader. Babama gideceğiz ya çakma Shrek. Hadi oyalanmayalım da gidelim o zaman.
Oğlum nasılsın?
İyi baba, sen nasılsın?
İyiyim çok şükür oğlum.
Allah iyilik versin.
Sağ ol oğlum.
Keyifler nasıl gidiyor?
İyi gidiyor çok şükür.
Allah böyle devam ettirsin, amin.
Amin amin. Oğlum senin arkadaşın ne dediğini anlayamıyorum.
Baba arkadaşım yani Riky altyazıyla konuşuyor.
He tamam. He tamam.
Baba evin güzelmiş bu arada ha.
Sağ ol oğlum.
Ama biraz benimkine benziyor.
Doğrudur oğlum. Ramazan bayramınız kutlu olsun.
Sağ ol baba, seninle kutlu olsun. Baba ben biraz susadım da su getirebilir misin?
Tamam ben ikinize de su getireyim.
Oğlum sanki babamın ruhunu istedik ya. Alt tarafı su istedik ya.
Alın bakalım suyunuzu getirdim.
Sağ ol baba. Teşekkür ederim baba.
Bir şey değil.
Ha, tamamdır. Aga ne zaman çıkarız? Tamam aga. Hiç merak ettim, sordum sadece.
Geldim şimdi.
Tamam baba.
Ne yaptınız?
Hiçbir şey yapmadık.
He, tamam. Nasılsınız, iyi misiniz peki?
İyiyiz baba. Oturuyoruz şu an. Başka bir şey yaptığımız da yok zaten.
He, tamam.
Baba biz bu arada şimdi çıkacağız. Sonra görüşürüz.
Tamam, görüşürüz. Sonra yine gelin.
Tamam hadi görüşürüz. Sonra yine geliriz.
Tamam, yine gelin.
Tamam sonra görüşürüz baba.
Hoşça kalın.
Neyse biraz televizyon izleyeyim. Allah'ım bu sefer ne oldu ya? Abi ben nereden bileyim? Benimle ilgisi yok. Vallahi yemin ederim benimle ilgisi yok. Allah! Allah yanına gideceğim.